Herkese merhaba. Bugün finansal suçlarla mücadelede adeta bir devrim yaratan, oyunun kurallarını yeniden yazan bir teknolojiden bahsedeceğiz. Rapor Otomasyon Sistemi. Gelin, adaletin teknolojiyle nasıl inanılmaz bir hız kazandığına hep birlikte bakalım. Şimdi konuya sizi doğrudan dahil edecek o kritik soruyla başlayalım. Yıllarca bu kadar büyük mali suç örgütleri nasıl oluyordu da denetim ağlarının arasından bir şekilde sıyrılıp gidebiliyordu? Onların gizli silahı neydi? Cevap aslında tek bir kelime ama o kadar güçlü bir kelime ki suçluların en büyük kozu zamandı. Evet, aynen öyle. Suçluların en büyük müttefiki, yavaş işleyen, manuel yürütülen o uzun vergi denetim süreçleriydi. Bu adeta hileli bir yarış gibiydi ve suçlular bu yarışa her zaman birkaç tur önde başlıyordu. Bir anlığına düşünün. Bir soruşturma açılıyor ama binlerce sayfa belgenin incelenmesi, raporların yazılması aylar, hatta bazen yıllar alıyor. İşte bu geçen süre var ya, o süre suçluların izlerini kaybettirmesi, parayı çoktan başka yerlere aktarması için onlara verilmiş adeta altın bir tepsiydi. Yetkililer içinse bu durum sürekli zamanla yarışmak demekti. Yani bu durum sadece bir yavaşlık, bir verimsizlik değildi. Hayır, bu suç örgütlerinin bilerek ve isteyerek kullandığı, kamuya milyarlarca lira zarar veren devasa bir açıktı. Onlar için bu yavaşlık adeta bir kaçış planının en önemli parçasıydı. Peki, bu zamana karşı kaybedilen yarışı tersine çevirmek için ne yapıldı? İşte tam bu noktada hikayemizin kahramanı sahneye çıkıyor. Rapor Otomasyon Sistemi ya da hepimizin bileceği kısa adıyla RAS. RAS dediğimiz şey Vergi Denetim Kurulu'nun yani VDK'nın geliştirdiği müthiş bir teknolojik proje. Amacı ne mi? Amacı çok net. O aylar süren, yıllar süren raporlama süreçlerini otomatikleştirmek ve suçluların elindeki o en büyük silahı yani zamanı onlardan geri almak. Peki ama bu sistem tam olarak nasıl çalışıyor? Gelin şimdi bu karmaşık görünen yapıyı çok ama çok basit bir yöntemle anlayalım. Tüm bu süreci profesyonel bir restoran mutfağı olarak hayal edin.
Bakın bu tablo her şeyi o kadar güzel özetliyor ki. Mutfak aslında Vergi Denetim Kurulu'nun ta kendisi. Mutfaktaki baş şefimiz kim? Tabii ki tecrübeli vergi müfettişi. Peki ya RAS? İşte o baş şefin yorulmak bilmeyen inanılmaz hızlı robot asistanı. Malzemelerimiz farklı yerlerden toplanan tonlarca veri. Ve kötü niyetli restoranlar da peşinde olduğumuz sahte belge düzenleyen o şebekeler.
Metaforumuz hazır olduğuna göre şimdi gelin o mutfağın kapısını aralayalım ve bu otomatik asistanın sihrini nasıl gerçekleştirdiğini adım adım görelim. Süreç aslında çok mantıklı. Robot asistanımız önce lisanslardan yani onlarca farklı veri kaynağından bütün malzemeleri ışık hızıyla topluyor. Sonra elindeki standart tarif defterine yani rapor formatlarına bakarak bu malzemeleri işliyor. Yemeğin yani rapor taslağının en zahmetli kısımlarını kendisi hazırlıyor ve son dokunuşları, o usta dokunuşları yapması için baş şefin yani müfettişin önüne sunuyor.
İşte buradaki kilit nokta da bu. RAS, mutfaktaki en çok zaman alan, en sıkıcı, en tekrara dayalı işleri üstleniyor. Yani baş şefin saatlerce malzeme ayıklamasına, soğan doğramasına gerek kalmıyor. Bu sayede baş şefimiz yani müfettişimiz bütün enerjisini ve dehasını asıl ustalık gerektiren o karmaşık, o yaratıcı işlere ayırabiliyor.
Peki, mutfaktaki bu otomasyonun gerçek hayattaki sonuçları ne oldu? Etkisi tek kelimeyle baş döndürücü.
Şu tabloya bir bakın. Öncesi ve sonrası arasındaki fark gerçekten de gece ile gündüz gibi. Eskiden yıllar süren o yorucu maratonlar artık günler içinde tamamlanan sprint yarışlarına döndü. Suçluların o en güvendiği kale, yani zaman avantajı tamamen yerle bir oldu.
Rakamlar ise bu devrimi çok daha net bir şekilde ortaya koyuyor. Düşünebiliyor musunuz? Bazı rapor türlerinde sistem %90 oranında bir otomasyon sağlıyor. %90. Bu, verimlilikte bir çağ atlamak demek.
İşte asıl olay da bu. Standart basit yemekler otomatik olarak hazırlanırken bizim başşeflerimiz yani müfettişlerimiz artık bütün dikkatlerini o en karmaşık, en incelikli, o Michelin yıldızlı gurme vakalara ayırabiliyorlar, katma değeri en yüksek işlere odaklanabiliyorlar.
Peki bütün bu teknolojik başarı sadece müfettişlerin işini kolaylaştıran bir verimlilik artışı mı? Kesinlikle hayır. Bu resmin çok daha büyük bir parçası ve aslında hepimizi doğrudan ilgilendiriyor.
Bu sistemin en büyük etkisi sadece hızı artırması değil, asıl devrim suç algısını temelden değiştirmesi. Artık sahte belge kullanmak, nasılsa yakalanmam rahatlığı ile işlenen bir suç olmaktan çıkıp anında tespit edilen bir eyleme dönüşüyor. Dahası RAS çok daha büyük bir ulusal stratejinin, kurganın temel yapı taşlarından biri. Yani bu teknoloji mücadeleyi sadece hızlandırmıyor, aynı zamanda genişletiyor ve çok daha stratejik hale getiriyor.
Rapor otomasyon sistemi örneği bize şunu çok net bir şekilde gösterdi. Evet, doğru kullanıldığında teknoloji adaleti gerçekten de hızlandırabilir. Peki bu sadece bir başlangıç mı? Aklımıza şu soru geliyor. Teknoloji adaletin diğer alanlarında da benzer devrimler yaratabilir mi? Gelecekte bizi daha neler bekliyor?